Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özge Yağız Gökberk Demirci hayranları sizler için yepyeni bir video ile Dizi Haber kanalı yine sizlerle beraber. Evet arkadaşlar, ikilinin en güzel görüntülerini her zaman yan yana görmek isteyen izleyicilerim için hazırlamaya devam ediyorum. 2022'de evlenecekleri haberleri gezen ve evlilik düğün için hazırlıklara başlayan ikilinin en aşk dolu görüntülerini, en özel karelerini şimdilerde yan yana göremesek bile her zaman olduğu gibi Dizi Haber kanalı olarak sizler için onları yan yana getirip sizler için yeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. ÖzBerk çiftinden yeni videolar izlemek istiyorsanız Dizi Haber kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.